Saçık sözler söylemekten hoşlanmazdı. Çünkü o komik şehir Naşit Efendi'nin kızı. Haldun Dormen ona Hisseli Harikalar'da bir sözü çok zor söyletebilmişti. Kıç kısmetten çıkınca donun uçkuru dokuz yerden koparmış. Adoş bunu her seferinde söylerdi, kıpkırmızı olurdu böyle, alkışlanırdı söz, gülerdi insanlar ama o sevmezdi. Bir gün evine gittim, habersiz gittim. Televizyonda film izliyor, hüngür hüngür ağlıyor böyle, bütün bedeniyle gülerdi ve ağlardı. Bir baktım, kendi oynadığı film. Adoş dedim, sen bunu ezbere biliyorsun. Olsun dedi, çok dokundu dedi. Ben ona bazen açık saçık fıkralar anlatırdım. O çok gülerdi böyle bütün bedeniyle. Onun bir tane fıkrası vardı, anlatayım mı size? Bak şimdi. Adam doktora gitmiş. Doktorcum demiş, karımla beraber olurken bazen bir üşüme alıyor beni demiş. Donuyorum. Bazen bir ter basıyor, yanıyorum. Böyle bir hastalık yok. Tıp literatüründe yok. Doktor demiş ki valla bir de hanımefendiyi dinleyelim demiş. Ertesi gün eşiyle birlikte gelmiş adam. Hanımefendi, eşiniz böyle bir donuyormuş, bir yanıyormuş. Ne diyorsunuz deyince, kocam olacak bu adam. Benimle bir Şubat'ta bir de Ağustos'ta yattı. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Sene bin dokuz yüz kırk altı. Sonbahar. Yar, yar, seni kara kaplı bir bıçak gibi girdim. Değirmenin Sevda değil bu bir kışın. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Sene dokuz yüz kırk altı, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar. Yar, yar, seni kara kaplı bıçak gibi sinemi sapladılar. Yar, yar, seni kara kaplı bıçak gibi sinemi sapladılar. Değirmenin sarayına başı, sevda değil bu bir kışın. Gel gör beni darmadağın, benden çözülüp kalmışım. Değirmenin sarayına başı, sevda değil bu bir kışın. Gel gör beni darmadağın, benden çözülüp kalmışım.
Türk müziğinin güzel eserleri vardır yakın tarihimizde. Gelin onları peş peşe takalım, güzel bir demet yapalım. Beraber söylersek daha güzel olur. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.